Bugünün flash haberiyle başlayalım. Ee, Sayın Sağlık Bakanı e, açıklama yaptı. Türkiye Çin'den elli bin doz e, m R N A aşısı satın alıyor. E, bu aslında e, bir bakıma e, sevindirici bir haber. Çünkü Türkiye uzun zamandır aslında aşıya erişmeye çalışıyordu. E, işin bu bir tarafı. E, ama diğer tarafı da bu aşıyı sorguladığınızda karşınıza başka bir portre çıkıyor, bambaşka bir durum çıkıyor. Gerçekten de acaba bu aşıya sevinmek gerekiyor mu? Yoksa bunu sorguladığımızda karşımıza başka bir durum mu çıkıyor? Şimdi e, önce bir kere Çin'den aşının geliyor olması başlı başına bir problem. E, Çin e, virüsün bildiğiniz gibi koronavirüsün çıkış kaynağı noktası. Bugün e, dünyada koronavirüsle boğuşmayan tek ülke artık Çin. Çin'in dışında kalan bütün dünya e, virüsle boğuşuyor. E, ama ne hikmetse virüsün çıkış kaynağı olan Çin e, virüsü tamamen bitirmiş durumda. E, bu eşyanın tabiatına aykırı, akla aykırı, ilme aykırı, insanın e, en basit mantık kurgusuna aykırı bir durum. Yani düşünün ki iki milyar nüfuslu e, neredeyse bir milyon sekiz yüz bin, bir milyar sekiz yüz bin civarında nüfusu var Çin'in. Böyle bir ülke, e, virüsün çıkış kaynağı olan ülke ama virüsten en az zarar gören ve virüsü tamamen bitiren ülke. Ama bunun gerisinde geri kalan dünya, Batı dahil, işte Afrika, Asya, e, Amerika, Amerika kıtası, bütün dünya virüsten kırılıyor. Rakamlar korkunç. Her gün skor gibi açıklamalar yapılıyor. Günden güne tablo daha da ağırlaşıyor. Çin hariç dediğim gibi. Şimdi e, insan doğrusu sorar yani şimdi Çin, Çin ne yaptı da virüsü sıfırladı? Acaba e, bütün her şey bir oyun muydu? Yani bakın e, daha düne kadar komplo teorisi denen şeylerin bütünüyle gerçek olduğu ortaya çıktı. Eğer siz virüsü üretirseniz, bunu e, bir takım görevler vasıtasıyla dünyanın her tarafına e, yayarsanız, ki çok da fazla bir şey yapmaya gerek yok. Zaten Çin'in e, bugünün e, ulaşım imkanlarıyla e, dünyanın dört bir tarafına insanlar Çin'den turist olarak gidiyor. Bu virüsü yaymaları çok kolay. E, yani virüsü bütün dünyaya yayarsınız. Siz zamanında e, buna hazırlık yaparsınız, bunun senaryolarını çalışmışsınızdır. E, gereken tedbirleri alırsınız ve virüsün ülkede yayılımını durdurursunuz. Zaten Çin, Wuhan bölgesinin dışına çok fazla virüs çıkmadı Çin'de. Yani Şangay'da mesela, Pekin'de çok az virüs görüldü. Daha çok Wuhan bölgesinde oldu ve orada da enterne etmeyi başardılar. E, yani dediğim şu, eğer siz zehiri üretmişseniz, panzehir de elinizdeyse e, o zehirden korkmanıza gerek yoktur. Ama panzehiri bilmeyen ülkeler ya da erişemeyen ülkelerin vay haline. Bugün dünyanın e, durumu budur.
E, Türkiye'nin Çin'den aşı alıyor olması, e, yani hani e, biraz farklı bir bakış açısı baktığınız zaman acaba hani bunlar virüsü de ürettiler madem aşının da iyisini biliyorlardır gibi düşünebilirsiniz ve iyi bir senaryo olarak aklınıza gelebilir bu. E, ama e, başka bir taraftan baktığınızda da ben doğrusu Çin'e, yani bunu bir biyolojik silah olarak üretip dünyaya yaydıysa Çin, ki benim kanaatim başından beri bu, e, ne, niçin Türkiye Çin'e güvensin? Neden e, e, Çin Türkiye'nin dostu olsun? E, yani bir takım ticari ilişkiler var evet, ama başka bir taraftan baktığınızda da Çin'in çok zalim bir ülke olduğunu, e, Doğu Türkistan'da yaşayan e, Türklerin, ki otuz milyon kadar Doğu Türkistan'da yaşayan Türk vardı, bunun artık on on beş milyonlara kadar düştüğünü e, biliyoruz. Birçoğu ülkeden e, göç etmek zorunda kaldı. E, beş milyon kadarı hapishanelerde şu anda çürütülüyor. Yani Çin Doğu Türkistan'ı haritadan silmiş durumda. Bu kadar zalim, acımasız, bu kadar gaddar bir başka devlet yok dünyada. Şimdi böyle bir ülke, bir taraftan da bakıyorsunuz yine Çin korkunç bir e, ticari e, güçle e, dünyanın ekonomisini ele geçirmek üzere. E, Türkiye'de maalesef burada aslında bir kuşak bir yol projesinin bir ayağı, e, Asya Afrika, Asya Avrupa geçiş ayağı gibi gözüküyor, köprüsü gibi gözüküyor. Türkiye'de bir proje ortağı bu projenin, e, Çin'in bir kuşak bir yol projesinin. E, yani e, şimdi Çin bir taraftan gaddar zalim bir ülke, bir taraftan dünya ekonomisini ele geçiren sömürgeci bir ülke. E, bir taraftan da e, elinde aşıyla size e, ben sizi kurtarmaya geldim diyen iyilik meleği gibi bir ülke. Yani bu kadar çelişkiden sonra bunu sorgulamamak doğrusu akla ziyan bir durum. Ya Türkiye'nin e, Çin'in aşısını e, gözü kapalı e, elli bin doz aşıyla e, aşı için e, imza atmış olması benim açımdan hüzünlü bir tablo. Ben doğrusu bunu doğru bulmuyorum. Öte yandan e, ben tıpçı değilim, e, mikrobiyolog değilim ama batılı e, bir takım bilim insanları Çin'in bu aşının e, birinci, ikinci, üçüncü fazlarında yeterince deney yapmadığını, saha çalışması yapmadığını, verilerin sağlıksız olduğunu söylüyorlar. Hal böyleyken Çin'in aşısına bu kadar büyük bir entegrasyon e, doğru mu? Bu kontratlar doğru mu? Bunları sorgulamak mı gerekir? Ben doğrusu burada bir gazeteci olarak, işin siyasetini sorgulayan birisi olarak bunları sorguluyorum. Esasen bilim insanlarının sorgulaması gerekir. E, bu camiada yıllarını harcamış, e, aşı ve ilaç konusunda, tıp konusunda uzmanlaşmış insanların e, sözleri söylemesi gerekir. Var konuşanlar, çok e, yok değil ama sayıları çok az. Hem yerli hem yabancı çok az bilim insanı e, bunu gerçekleri ifade ediyor. E, gerçekleri ifade edenler de halka ulaşamıyor. Çünkü öyle bir e, hegemonya var ki e, hem e, YouTube'da hem e, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, bütün sosyal mecra alanlarında e, aşı karşıtı, yani bu m R N A aşı karşıtı ya da pandemi karşıtı ya da farklı görüşler olan insanların bir şekilde sesleri kısılıyor. O insanların kitlelere ulaşması engelleniyor. Ee, yeni medya böyle. Peki eski medya ne durumda? O da çok farklı değil. Yani baktığınızda kaç yıllık gazeteler, televizyonlar e, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, yönlendirmesinin dışında yayın yapmıyorlar. Bunu yapmayı kendilerine doğrusu e, bir görev olarak addetmişler. E, gazetecilik şüphe etmektir. Gazetecilik sorgulamaktır. Gazetecilerin bunları sorgulaması gerekiyor. Yani Çin'in bugün dünyanın karşısına kurtarıcı olarak çıkmış olmasını sorgulamayan gazeteciye ben gazeteci demem arkadaş. Böyle bir şey olmaz. Yani siz o zaman birilerinin parmak şıklatmasıyla yayın yapan insanlarsınız demektir. Sorgulayacaksınız. Çin nasıl oldu da bir anda bu virüsten kurtuldu ve bugün artık dünyada kurtarıcı rolüne soyundu. Bütün dünya ekonomileri baş aşağı giderken Çin ekonomisi yüzde ilk e, üçüncü çeyrekte yüzde üç nokta dört gibi bir büyüme rakamına ulaşabildi. E, ve hızla da büyüyor. Bunları sorgulamazsanız, gözünüzü kapatırsanız, başınızı deve kuşu gibi kuma gömerseniz, e, valla dünya dümdüz o zaman. Her şey güllük, güzellik, gülistanlık. E, ne güzel Çin gelsin bizi kurtarsın. Biz de e, Çin'in bir uydusu gibi, bir anlamda e, Çin'e mahkum bir e, devlet ve millet gibi, e, tamam buna boyun eğelim diyeceksiniz. Buyurun o zaman hayırlı olsun diyelim, ne diyelim. Aşı karşıtı olan insanları da doğrusu anlamak çok kolay değil. Şimdi ben bu e, konuşmalarımdan dolayı sanki yüzde yüz aşı karşıtı gibi, e, koronavirüsü inkar eden, pandemiyi yok sayan birisi gibi de algılanıyorum. Bunlar doğru değil. Bir, koronavirüs var. Evet var ve özellikle e, belli gruptaki e, insanları, kronik rahatsızlığı olanları, e, belli yaştaki insanları gerçekten çok kötü etkiliyor. E, maalesef çok yıkıcı sonuçları görüyoruz. E, bu bir taraftan. Öte taraftan e, aşı ile ilgili e, aşının tamamen kategorik olarak karşı olan aşıya kategorik olarak karşı olan bir grup insan var. Bu da mümkün değil, bu da doğru değil. E, aşı Allah'ın ilmi, yani tıp Allah'ın ilmidir. Bütün bilimler Allah'ın ilmidir, e, bilimidir. E, yani siz e, zayıflatılmış mikrobun vücuda verilmesini ve vücudun antikor geliştirmesini reddedemezsiniz. Bu bilimsel bir gerçektir. Bu e, bunu reddettiğiniz zaman bilimi tümüyle reddediyorsunuz demektir. Ha aşının içine e, civa katılır, reddedin. Evet ben de reddediyorum. Alüminyum katılır, reddedin, reddediyorum. Aşının içine e, bir takım şu yeni teknolojide e, hayal edildiği gibi nanoteknolojik vericiler eğer ki konulabiliyorsa ve insanlara enjekte ediliyorsa bu reddedelim. Evet ben de reddediyorum. Ama aşıya kategorik olarak karşı olmak doğru değil. Bu mümkün de değil.
Şimdi e, geleneksel aşıda bir e, yöntem var. E, virüs ya da işte bakteri, hastalık yapıcı olan her neyse bu, bu patojenler alınıyor. Bunların zayıflatılmış hali, tabii uzun süre laboratuvar çalışmaları, saha çalışmalarından sonra, faz bir, faz iki, faz üç çalışmalarından sonra aşı haline getiriliyor. Ve bu e, e, insanlara e, zayıflatılmış e, hastalık yapıcı olarak veriliyor ve vücut ona karşılık antikor üretiyor. Ve gerçekten de e, virüs ya da bakteri vücuda girdiğinde de vücut onu tanıyor ve onunla savaşıyor, hastalığı yeniyor. Bu müthiş bir şey. E, ama geleneksel aşı yöntemi artık çok pahalı ve çok uzun zaman alıyor. E, yani dünyanın nüfusunun önemli ölçüde e, yetecek kadar bu yöntemi aşı üretmek mümkün değil. Bunun karşılığında şimdi m R N A denen bir aşı modeli gelişti. Bunun başında da Bill Gates ve işte onun ortakları var. Ee, henüz m R N A aşıları dünyada patent almış, uygulanabilmiş değil. Bugüne kadar m R N A aşıları başarılı olmuş değil. Ama koronadan sonra, korona pandemisinden sonra e, m R N A aşılarının çalışması hızlandırıldı ve bir yıl kadar kısa bir süredeki bir yıl bile olmadı, m R N A aşıları arka arkaya e, patent almaya başladı. Peki e, m R N A aşılarına güvenmek gerekiyor mu? E, bakın denenmemiş bir şeye güvenemezsiniz. Bu işin uzmanları şunu söylüyor. En az on yıllık saha deneyimi gerekiyor. Sonuçlarının görülmesi gerekiyor. Siz bütün dünyayı aşılıyorsunuz ama sonuçların ne olacağını bilmiyorsunuz. Yani yeni teknoloji, yeni aşıya e, e, mesafeli bakmak lazım. E, sonuçlarını görmek lazım. Bunun sonuçlarını görmeden kitleleri aşılamak e, büyük bir e, sorumluluk istiyor, büyük bir vebaldir. Bunun sonucunda insanlar eğer kitleler halinde kansere yakalanırsa ya da başka bir takım dertler sahibi olursa bunun sorumlusu kim olacak? Doğrusu şimdiden düşünmek lazım.